Parçalıyorum. Parçalıyorum. Oo, çok iyi oldu. Sıkın sıkın sıkın, çoğalmasın. Hop, geldiler geldiler.
Oo, bu taraf geldi. Burayı hiç bitemedik.
Ortaya ben atıyorum bombaları.
Burada burada.
Bu Angel hemen düştü ya.
Yakın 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 savaş neydi?
B.
Pistol pistol pistol. Oo, büyük geldi, büyük geldi.
Arkası döndü.
Arkamızda var. Serhat arkan geldi.
Bu tarafa tutuyorum ben.
Creeper! Reloading!
Arada cam basın. Sonra gelin şuradan sürekli ama alın.
Oh my god.
İyisiniz değil mi?
Can basmıyor ya kanka. 4 diyor ama işlemiyor.
Oyunda niye zıplamak yok aslında?
Anybody else?
Boss geliyor.
Hop.
Neresi geldi arkadan?
Geldiler. Rahat olun.
Tarete geç, tarete geç.
Who wants more?
Kanka bunu nasıl öldüreceğiz ya? Hala ölmüyor ya. Tam öldü.
Loading ammo!
Arkada bir tane daha var.
Oğlum.
Geldi, beni al.
Hazmat down.
Öldü, öldü, öldü.
Bana yardım edin.
We've got a man down!
Turete geçmeniz lazım.
Ben geçeyim.
Patlamış ki türet nerede?
Abi gitmiş tuvalet. Mermi yok. Mermi almamız lazım ya kanka. Mermi gördünüz mü?
We should go before there's more.
Mermi var mı?
Dan, is the street clear for the subway?
Vardı, refil yazıyordu.
Yukarıda mıydı mermi? Yukarıda. Geliyorum. Kanka bu ne ya?
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
Ne geldim be.
Var mı daha?
Bir gelişim vardı, bir gidişim.
Anybody got a med kit? I need a med kit.
Bakıyorum aldığımı.
Medkit yok. Bunları nasıl bırakıyoruz kanka?
Trenin içine gel.
Somebody. To work today is to eat tomorrow.
Ha, oraya mı bırakıyoruz?
Bring more.
Evet.
We gotta go.
Ha, çok iyiymiş ya.
Bırak diyor mu?
Med kit.
Evet, trenin içinde bir yer var.
I need a med kit.
Here.
Birini almaya gidiyorum.
Tamam bıraktık.
These are the best.
Bana bir mermi lazım ama neyse.
Trenin içinde var ya mermi doldurma yeri.
Bu arada açılmadı ya. Rifle var. Diğer mermi nerede?
Lan.
Neredesin?
Bir tane daha aldım.
Var mı da?
Son bir tane kaldı, onu da bulun da.
Şu neredeydi? Ha şurada. Ha Fatih aldı.
Picked up another box.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Var mı başka? Alıyorum.
Aldım ben, aldım.
Got another one.
Bizdeki ne?
Fuck, drive.
Aldığımız.
Son bir tane kaldı. Bir tane getirseniz yeter.
Var bende, geliyorum.
Ay terledim.
When are we gonna leave?
Mermi nerede abi?
All aboard who's coming aboard!
Burada işte.
Oh, we're making too much noise. They're gonna come.
Ne oluyor şimdi?
Gotta go now!
Do you want to try?
Şu adamdaki revolver'ı da istiyorum ya.
Aa bak geldiler.
Drive the train!
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorlar oğlum bunlar ya?
Jaws that bite and claws that catch.
Diyoruz.
Bu kolay oldu herhalde. Herkes kafasına göre takılıyor arkadaşlar.
Nasıl yani?
Crazy son of a bitch.
Crazy son of a bitch!
Zorluk derecesini hard yapalım. Şimdi buraya da şey kuracağız.
Stevie, I think we're in the main hub.
Savunma kuracağız.
Aynen taret falan vardı bak.
My little hatchlings have reached the sea. There are two control rooms here.
Bir tanesi şu ileride.
Evet.
The one on the right.
Buraya kurulacağız önce.
Kanka niye atlamıyor ya? Atlasın. Şurada şunları alalım. Ne bunu alalım. Başka?
Bak burada medkit var.
Aa taret aşağıda mıydı ya kanka?
Aklınızda bulunsun. Burada medkit var. Burada tüp var. Tüplere de ateş edince patlıyor.
Öldü.
Üst kattan gelenler var.
Yüz kontrol.
Bunu aldık.
Tüpe sıkmayın sakın şimdi, değil mi?
Bu E'ye basınca ne oluyor kanka? Interact, interact. O şey mi açıyordu?
İşim işte. Ama dur şimdi çağırma.
Ay çağırdım. Daha kuramadan. Ay şuna bak. Kanka bok yedik ya. Yukarıdan da gelecekler. Yukarıdan da. Aa taret var, taret var burada. Aa şey de var.
Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
Oo, yağacaklar. Biri tarete geçsin, biri aşağıda silahlar var.
Ben geçtim.
Bak onlara hiç bakamadan çağırdık.
Evet abi ya.
İniyorum bir aşağıya.
Anybody else?
Odanın içinde şey var. Aşağıdaki odanın içinde. Mermi doldurma yeri.
Bitti. Bomba atın kanka. Bomba da bitti abi. Nasıl yapalım ya?
Şu tarafı alıyorum ben.
Yapmayın. Arkamız da gelecekti. Ben roketlerimi vuruyorum burada.
Az yığılsınlar da roket atar atacağım.
Arka arka.
Who wants more?
Arka sol tarafı aldım.
Who wants some?
Ben çıkartmıyorum bunları ya. Başka? Tamam. Tamam.
Kötü silah ya.
Bu gitti kanka. Yukarısı da gelecek bunların. Aa bak bak şurası şurası.
Reloading.
Medkit lazım ya. Hadi.
Oğlum bizim adamı hiç korumuyorsunuz ha. O da bizde.
Let's go.
Oğlum bir anda geliyorlar ya buraya.
Ay burası çok zordu ya.
Evet ya. Buraya geçemiyorduk kanka.
Yukarı doğru sürekli koşmamız lazım.
Şuna bak ya.
Take out that screamer!
Pompalı var, beni takip edin siz.
Geliyor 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 geliyor.
Swarm up above!
Biliyorsunuz değil mi?
Evet evet.
Koşun, sürekli koşun arkamdan.
Böyle yapamayız.
Gate açtım.
Var mı bir şey?
Al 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 al.
Loading ammo.
Aldım.
Kanka ne yapıyor bu ya?
Pompalım var. Önden ben gidiyorum.
Yürü, yürü, yürü.
Orta kattayım. Yanıma gelin.
Hadi. Geliyorlar gene geliyorlar arkadan.
Throwing themselves at us.
Gelsinler.
Kanka bu ne?
Devam.
That one's toast.
Şu bağıran var. Bağıranı vurmamız lazım.
Who wants more? I'm surrounded.
Gelin gelin.
Neredesiniz? Gördünüz mü?
Hadi.
Tamam. Koş lan. Gelin gelin.
Lan çocuk geride kaldı. Geldi mi o? Lan çocuğa yardım edelim.
Geçin ya.
Çocuğa yardım edelim. Kanka çocuğa yardım edelim.
Reloading.
Git onları.
Büyükler geldi.
Hazmat down.
Hadi gel gel kanka gel. Gel oğlum gel gel.
Gelin gelin. Gelir o. Gelin gelin.
Gelin gelin gelin.
Anda.
Medkit de yok ya.
Bende de yok. Canım çok az.
Ah şurası şurası.
CV, we're
Aa.
Gel gel medkit
back in the main
Abi
buluruz.
hub.
attın mı sendeki şeyi?
Karşıda bir tuzak var. Karşıda bir tuzak var.
Tuzağın. Tamam gördüm onu da sen sendekini attın mı?
Atmadım, atmadım.
Çok iyi.
Kurabiliyorum hatta.
Aha turret falan var turret.
Kaan sakın basma interakta.
Yok yok.
Loading ammo.
Kanka bize şey lazım ya. Ahmet git lazım.
Abi kim bastı?
Basmadık ya. Bunlar.
Ben şuraya bir otomatik turret buldum.
Got some defenses.
Arkamı sağlam aldım.
Hiç buldum.
Orayı salın, turret vurur o. Sol köşeyi.
Şura kanka. Kuruyorum bir tanesini.
Tuzak var, onu alsanıza. Serhat.
Auto turret ready.
Heh.
Arkada köşede tuzak var.
Look out!
Abi kurmaya vaktim yok ki anasını satayım.
Reloading.
Ben kurdum. Ha vuruyor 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 vuruyor. Turret vuruyor.
Gördüm tuzağı.
Al.
Tamam çok iyi. Kanka bu daha yeni ya.
Buldum.
İkinci dalga gelecek ya.
Nereye kurayım? Nereye kurayım?
Açamıyoruz.
Oh my god.
Kırmızı kurayım mı? Treni koruyacağız.
Karşı geliyor.
Bunlar treni açacak.
Orada bağıranı vurmanız gerekiyor. Bağıranı ben göremiyorum.
Ben de.
Tamam kanka. Bitirelim hemen sağa geçelim.
Anybody else?
Gördüm. Öldü.
Anybody want seconds?
Diğer tarafa.
Who wants more?
Yanında.
Yukarıdan gelen var mı? Bomba.
Biriksinler, bende şey var. Roket var.
Ben bir ikisi önemli. Şöyle gidiyorum yan.
Out of ammo.
Bu bitti. Yukarısı geliyor. Bir de şurası geliyor.
Arkadan gelen var.
Ben buraya bakıyorum.
Hey! Hey! There's a tunnel boring machine!
Sağda geliyor. Para çalışıyor mu orada?
On and leave some skid marks!
We gotta keep them off the train.
Geldi. Ben sağa geçiyorum.
Treni koruyun diyor.
Aa çok geldiler.
Turetlerin şeyi bitiyor, mermisi bitiyor, mermi doldurun.
Aa buradalar. Tren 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 beyler. Beyler tren. Yardım edin.
Ben iyiyim, bende problem yok.
Tamam. Yukarıdan geliyorlar.
Grenade is live.
Kanka bir mermi alacağım.
Ne tarafa destek lazım? Turetlerin mermilerini doldurmayı unutmayın.
Ben mermi daha. Onu nereden dolduruyoruz?
Turetin yanına gidelim.
Aa oğlum geliyor bunlar. Bombamız var gerçi.
Seni koruyor.
Neredesin?
Koruyorum.
Tamam bunlar geliyor. Bunları öldüreceğiz. Arka.
Tren temiz. Birimiz bir tarafa, tamam siz o tarafı tutun, ben bir tarafı, bununla bu tarafı tutayım.
Tamam. Temiz kanka.
Tureti doldurayım tekrar.
Şura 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 şura. Kanka.
Yerden.
We could round the gate.
Met falan yok mu ya hiç?
This is good. You don't need momentum. We gotta back it up first.
Birazdan öleceğiz zaten kanka.
Kutuları arayın, kutuları arayın, kutuları kutuları.
Kanka şunu başlatmayın, gözünüzü seveyim ya.
Kim başlattı onu? Aa şuna bak. Eyvah bok yedik.
Allah.
Buraya gelin, buraya gelsin diyor. Gerçi aldım gelsin.
Lan büyüğü geldi.
Loading ammo. Who wants more?
Hang on. Gonna be okay. You're good to go.
Şu taretleri falan kursak kanka.
Hazırlıksız başlatıyorsun sürekli.
Bir dakika.
Abi şunu açın.
Beyler.
Olanları ateş etmeyin.
Beyler yığılsınlar biraz, yığılsınlar.
Sağdan soldan girin. Dur ben de bomba atarım.
Biraz yığılsınlar. Bomba atın, bomba.
Sağ taraf bende.
Sol taraf bende.
Anybody else?
Lan yanımıza gelmiş. Kanka. Bittik ya.
Gitti bendeki bomba.
Get ready!
Canım yok, can bittim ben ya. Met de yok.
Who's got a medkit?
Medkit'te olan var mı?
Neredesin? Neredesin?
Arka geliyor.
Buradayım. Taretin yanındayım. Can lazım bana.
Fire in the hole! I owe you.
Bomba attım.
Who wants more? Out of ammo!
Ve bitti.
Birikenlerde en altlardakini ateş edin. Yığılıyor hepsi.
Restartladım. Restartladım. Çıkıyorlar.
Buradan da geliyor.
Reloading! We can't hold it back! Gotta get out of here!
Bomba. Bomba almamız lazım. Sağa bakıyorum. Sağa bakıyorum.
Mermim
Sola bakın. Sola sola sola. Geliyor.
Anybody else?
Bomba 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 lazım beyler.
yok.
Çıkmasınlar.
Mermim yok.
Orta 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 orta.
Elektrik çarptım hepsini. Ha, tırmananlar var ya.
He.
En altlardakini ateş et. Hepsi yıkılıyor yani.
Evet evet biliyorum.
Alttakiler önce.
Taret var mı? Alttaki taret restartlıyor. Gitmiş. Geldi, buraya geldi. Sol taraf geldi.
Soldan geliyor, soldan geliyor.
Yardımcı olun.
They're coming!
Tareti. Beyler tareti kuracağım, yardım edin.
Etmesinler ya.
Size çıkıyorlar. Size çıkıyorlar. Oo, bu tarafta geliyor. Tareti kurmam lazım.
Büyük geliyor.
Who wants more?
Ay düştüm.
Loading ammo!
Öldü, öldü, öldü.
Bomba var. Bittim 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 bitti. Çok yardım edin bana.
Damn control! Send them straight through!
Beyler. Beyler. Orta orta.
Gelemiyorum. Az aşağı indim.
Restartladım. Bomba almamız lazım aşağıdan, bomba.
Bomba yeri yok ki.
Bir tesisat var ya. O da yok mu?
Teli tutuyorum.
Mermi, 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 mermi. Mermi almam lazım. Eyvah, eyvah.
Ben sıçtım.
Geldik rahat ol.
Canım çok az. Turetleri yeniliyorum.
Arkamız geliyor. Yukarısı, yukarısı, yukarısı.
Abi ben kaçıyorum, canım yükseldi. Biri düştü, biri düştü. Kaldırıyorum. Yardım.
Öldürdüm bunu.
They have control! Send the train through!
Tamam, o da öldü. Taret.
Tellerdekiler çok çıktı. Tellerdekiler çok.
Bomba lazım abi bize. Teller geliyor.
Kapandı mı? Açabiliyor musun onu?
Aşağıdaki tuvaleti yapmamız lazım. Aşağı gidiyorum.
Tutuyorum ben. Ne geliyorlar?
Trenin kontrol butonuna bas diyor. Basıyorum.
Bas bas bas.
Kanka bu ne? Vurun vurun, aşağılara sıkın. Kanka aşağılara.
Anybody else?
Sağ tarafa bakıyorum.
Buraya bakıyorum. Arkada reach var. Arkada reach var. Koşun koşun.
Sağ da geliyor. Allah'ım ya Rabbi.
Aa düştüm.
Geliyorum.
Need help.
Reach yazıyor. Reach'e gitmeniz lazım. Exit train.
Help.
Ben de düştüm.
I'm on the ground.
Geldim kan.
Somebody help.
Can da yok abi. Ne yapacağız ki biz?